Kanalıma, mutfağıma, Müge ile sağlıklı tariflere hoş geldiniz. Ama nasıl özendiriyorum değil mi? Herkese afiyet olsun, bize de afiyet olsun. Nasıl koktuğunu da asla tahmin edemezsiniz. Muhteşem. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var sizler için. Çok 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 keyif alacağınız eminim. Çok güzel bir sohbet olacak. Sayın Doçent Doktor Başak Güler bizlerle, hem sayın konuğumuz hem çok tatlı bir konuğumuz hem de benim çok tatlı bir dostum. Hoş geldin sevgili Başak.
Hoş bulduk canım benim.
Evet, şimdi.
Her zamanki gibi yüksek enerjinle bizi karşıladın.
<laughs> Ay ne mutlu bana. Öyle bir frekans yayıyorsam ne mutlu bana kızlar.
Tabii ki yayıyorsun.
Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Evet, koro halinde merhabalar. Neler var?
Bugün çok güzel malzemelerimiz var.
Evet.
Evet.
Sağlıklı bir tartolet yapacağız.
Evet.
Malzemeler aslında az öz ama hepsi çok güzel gözüküyor şu anda.
Tamam.
Un kullanmayacağız bugün. Badem kullanacağız. Un haline getirilmiş, böyle blenderdan geçirilmiş bademlerimiz var. Hazır da alabilirsiniz. Kendiniz evde de yapabilirsiniz. Yine böyle 2 yemek kaşığı dolusu tereyağımız var ama Hindistan cevizi yağı da kullanabilirsiniz. Zaten bunu eriteceğiz birazdan. Yine
Hindistan cevizi yağının.
MCT içeriyor. Özellikle orta zincirli yağ asitleri sebebiyle bel çevresi yağların azalmasında çok güzel etkileri de var.
Evet. Evet, visceral yağlanmayı çok güzel toparlıyor. Özellikle yaz aylarının yaklaştığı bu dönemde karın bölgesindeki yağlardan kurtulmak istiyorsanız hem bu tariften de bu arada faydalanabilirsiniz. Hindistan cevizi yağı içeriğiyle ve devam.
Yine pekmezimiz var bizim. Neredeyse yarım su bardağı kadar.
Evet.
2-3 yemek kaşığı. Bunun yerine yine agave şurubu, hurma püresi gibi daha böyle tatlı şeyler de kullanılabilir.
Hurma püresi de çok yakışıyor değil mi Yaren'cim?
Evet, kesinlikle. O da çok güzel bir tatlılık veriyor.
Evet.
O yüzden tercih edilebilir yani.
Evet.
Sadece hazırlaması bir tık daha zahmetli oluyor.
Evet.
Arasına koymak için de kremamız var. Yine tuzsuz labnemiz var. Şöyle bir tatlı kaşığı limon suyumuz var.
Hı hı.
Bir de birazcık toz tatlandırıcımız var. 2 yemek kaşığı kadar stevia kullandık.
Hı hı.
Üzerinde bir süslemek için vişne ve ananas var ama yine başka meyvelerle de çoğaltılabilir, zenginleştirilebilir, kivi eklenebilir. O birazcık zevke kalmış, süsleyeceğiz.
Evet, üstüne. O zaman başlıyor musunuz?
Başlayalım.
Evet.
Siz başlıyorsunuz. Biz de herkesi aydınlatmak üzere sevgili Başak'tan çok güzel bilgiler şu an alacağız sanırım.
Canım benim.
Evet.
Şimdi böyle bel çevresi yağlanması deyince hemen metabolik sendrom.
Evet.
Metabolik sendrom olunca da polikistik over aklıma geldi bir kadın doğumcu olarak.
Birbirini mi tetikliyor? Ne diyorsun?
Evet, böyle bir kısır döngü yaratıyorlar.
Evet.
Şimdi polikistik over dediğimiz şey de yumurtalıklarda aslında gerçekten bir kist yok. Çatlamayan yumurtalar var.
Hı hı.
Onlar böyle ultrason görüntüsünde kist gibi küçük küçük dizildikleri için vakti zamanında 100 yıl önce adı konurken öyle denmiş. Ama aslında gerçek bir kist yok. Çatlamıyor yumurtalar düzgün. Dolayısıyla hasta da düzgün adet görmüyor. Bunu ne tetikliyor? İnsülin direnci. Orada nereye geliyoruz? Müge Hanım'a geliyoruz. <laughs>
İnsülin direnci peki.
Müge Hanım insülin direncimizi kır.
Evet, kır, kır ki yumurtalar çatlasın.
Böyle sağlıklı besinlerle kırarsın. Evet.
<laughs> Peki.
Yumurtalar çatlasın, adeti düzgün görelim.
Evet.
Ondan sonra istersek çocuk sahibi olalım. Hani hem sağlıklı olalım hem üreme sağlığı da yerinde olsun. Orada da Müge Hanım bize yardımcı olsun. <chuckles> Tabii.
Beslenmeyle direkt alakalı değil mi Başakçığım?
Yani bir genetik zemin tabii ki var.
Evet.
Ama biz onu beslenmeyle tetikletebiliriz. Zayıf polikistik over hastaları yok mu? Var. Onlar biraz daha zor bir grup ama %80'i 90'ı kilolu olan, yani beraberinde işte insülin direnci olan, hatta yaşı genç olmasına rağmen tansiyonu olan, şeker başlangıcı olan hastalar. Onlara bir numarada önerdiğimiz şey kilo verin.
Peki, kilo versinler ama polikistik over sendromuyla tamamen vedalaşabiliyor mu hastalar? En çok gelen sorulardan bir tanesi.
Evet, evet.
Evet.
Tamamen vedalaşılıyor mu? Yok. Siz o şeyi, sağlıklı yaşam dengesini korumazsanız o bir köşede sizi bekler. Bu karın çevresi yağlanmasıyla beraber geri gelir. Yaratıyor.
Peki polikistik over sendromu yaşayan bir kişi işte aralıklarla diyelim ki bu tekrar etti, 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 kısır bir döngüye girdi, toparladı, tekrarladı.
Hı hı.
Sonra menopoz döneminde ya da erken menopoza sebebiyet verebiliyor mu böyle bir kısır döngü?
Erken menopoza polikistik over neden olmaz. Hatta o hastalar biraz daha geç girer. Rezervleri çok olduğu için, hani tam kullanılmadığı için diyelim, biraz daha geç giriyorlar.
Hatta avantajlı mı oluyorlar o konuda?
Ama işte rahim duvarı kanseri açısından da risk artışı oluyor. O yüzden hani üreme döneminde, yani işte 20 ile özellikle 50 yaş arasında kilo kontrolü sağlarlarsa, hasta bunu iyi öğrenirse yönetmeyi, o zaman hani kötü etkilerini de görmemiş oluyor.
Evet.
Polikistik over de geri dönmemiş oluyor. Giderek iyileşir. Yani 30 yaştan sonra özellikle o adet düzensizlikleri biraz daha dengeye gelmeye başlar ama 20-30 yaş arasında çok yoğun o sıkıntıyı yaşar hastalar. İşte gebe kalmakta zorlanırlar. Biz hastalarımıza bunu burada öğretirsek, hani kilo kontrolünü, doğru beslenmeyi, Hindistan cevizi yağını <chuckles>
Evet, evet, evet.
ve egzersizi.
Sağlıklı tariflerle doğru beslenmek.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi buraya çok güzel şeyler koymuşsunuz.
Evet.
Yani hem tatlı isteğimizi baskılayacak ama insülin direncimiz artmayacak.
Evet.
Göbek yağlanmamıza iyi gelecek. Esas şey o göbek çevresindeki yağlanma zaten. O zaman hem üreme sağlığı iyi olur, hem önündeki 20-30 yılı sağlıklı geçirir hasta. Yani o şeyi biraz hastanın kendisine bağlı.
Peki hocam bir de en çok gelen sorulardan bir tanesi kadınların menstrual siklus döneminde ödem problemleri.
Kas kütlesini korumak için. Evet.
İşte bana mesela hep geldiklerinde diyorlar ki ya işte ne kadar sıkıntılı, ayın işte 20 günü ödemliyiz biz.
Evet.
Tamam, ben bana düşen tarafı doğru beslenelim, işte ne bileyim otumuz, çöpümüz, vitaminlerimiz, minerallerimiz okey.
Ama sizin açınızdan ne yapmalı bu kişiler? Hani bu ödem problemini daha minimalize tutabilmek veya anksiyeteyi, menstrual siklustaki o alınganlığı ya da hassasiyeti değil mi, biraz daha minimal tutmak için ne yapabilirler?
Hı hı. Değil mi? Hı hı. Yani biraz tabii burada biz ilaçlarla devreye giriyoruz. Biz de hani daha sıkıntılı grup gelince bir an önce çözüm olsun diye ilaçlarla devreye giriyoruz.
Evet.
Genelde düşük doz doğum kontrol hapı tercih ediyoruz. Bunların işte vücutta su tutmayanı, tüylenme, sivilce tüylenme yapmayanı, kilo aldırmayanları oluyor.
Evet.
Ama yine hani baz alan sizsiniz. <chuckles> Burada evet, ona önem gösterecek.
<laughs> Beslenme. Evet, evet.
Çünkü hani karbonhidratla tükettiğin zaman o şeye yakın bir artış oluyor tabii. Hani adet dönemine yakın istekte artış, adetken de böyle aşırı bir hani çikolata yiyeyim, tatlı yiyeyim isteği oluyor. Ama ödemi yapan biraz da onlar, karbonhidratlar vücutta suda tutuyor.
Magnezyum desteği hakkında ne düşünüyorsunuz o dönemde?
Fayda ediyor gerçekten ama hani böyle bir sihirli değnek değil hiçbir şey.
Rahatlatıyor. Elbette, elbette.
Hani böyle hemen kullandım, o gün rahatladım olmuyor ama bir 10-15 günde etkisini gösterir. Doğum kontrol hapları en etkili şey. Bu işte adet düzenine bağlı hem sıkıntılar yaşayanlarda hem işte o ödemde, sinirlilikte, ruhsal gerginlikte falan en kesin çözüm doğum kontrol hapıyla oluyor.
Evet, bir de doğum kontrol hapları ile ilgili de çok soru geliyor. Doğum kontrol hapları kanser yapar.
Yapar.
Yapmaz. <laughs> Yapmaz. Peki, dinliyoruz hocamdan. Doğum kontrol hapları.
Yok, yapmaz. Yeni çıkan düşük dozlular hatta 2-3 yıllık kullanımda rahim duvarı kanserine, yumurtalık kanserine karşı koruyucu etki sağlar önümüzdeki 20 yıl için.
Peki.
Önemli yani bu. Bu yanlış inanıştan çok çekiyoruz. <chuckles> Memeyle ilgili sıkıntı yapar mı?
Peki, soru 2. Evet, evet, evet.
Oraya geleyim. <chuckles> Yine düşük dozlu haplar 10 yıllık kullanımdan sonra sadece iyi huylu kitlelerin hani %1 dönüşüm riskini arttırıyor.
<laughs> Aynı anda. Evet.
%1. Bu da 10 yıllık kullanımdan sonra.
%1.
O yüzden zamanlamayı doğru seçmek lazım. Çok genç hastaya, yani 18 yaşındaki bir kıza adet düzensizliğim var diye ben hemen doğum kontrol hapı başlamak uygun bulmuyorum açıkçası. Çok genç hastaya başlanmasın. Çünkü ileri dönemde bir taşla birçok kuş vurabiliyoruz. Hem çocuktan koruyor, hem işte adeti düzenliyor, hem kansere karşı koruyucu etkisi var. Yani mesela ailesinde yumurtalık kanseri var hastanın. O şeyde gebelik istemiyor. Adetleri de yoğun geçiyor. Bu hastaya başlayalım mesela.
Evet.
Ama gencecik bir kızımıza da 16 yaşında işte 2-3 ayda bir adet görüyor diye hemen hap başlamayı uygun bulmuyorum ben.
Peki, menopoz sürecinde doğum kontrol hapları kanser yapar.
<chuckles>
Yapmaz. <laughs> Peki.
Yapar mı? Yok.
<laughs> Yapar mı?
Menopoz sürecinde de çok doğum kontrol hapı vermek istemiyoruz. Orada hormon replasman tedavisi dediğimiz biraz daha düşük dozlu ilaçlar var.
Evet.
Tabii bunların da uzun dönem kullanılması, karşılıksız hani böyle içindeki hormon dengesi yoksa, tek doz hormon veriliyorsa tek çeşit, o rahim duvarı kanseri yapabilir. Evet, meme kanseri riskini de arttırabilir. Ama hani daha kontrollü, çok düşük doz, doğum kontrol hapından daha düşük dozda verilebiliyor.
Ama artık çok nadir veriliyor tabii hormon replasman tedavisi. Daha bitkisel yolla gitmeye çalışıyoruz. Menopozda da yine kilo kontrolü tabii çok önemli. Niye? Çünkü kemik sağlığımızı da koruyacağız.
Evet, evet.
Hem kas kitlemizi koruyacağız hem de kemiklerimizin içini koruyacağız. Orada da yine Müge Hanım'dan yardım alacağız. <laughs>
Bitkisel formda ilaçlarla da destek verip aynı zamanda tabii bizde de beslenmede yeni trend daha çok bitkisel protein destekleri ve bitkisel beslenme ve artı tabii son yıllarda da özellikle ispat edildiği üzere Akdeniz diyeti daha popüler değil mi Yaren'cim?
Evet, evet, evet.
Evet. Evet.
Hem polikistik overde hem menopozda hastaların bu kötü kolesterolleri de artar.
Evet.
Metabolik sendromun bir devamı olarak.
Evet.
Menopozda da normalde vücut östrojene çevireceği o kolesterolü artık tabii östrojen üretimi azaldığı için çeviremiyor. Bu LDL dediğimiz kötü kolesterol artıyor. Kalp damar hastalıklarına zemin hazırlıyor.
Evet.
Ama bu Akdeniz diyeti mesela, spor, sağlıklı beslenme orada da yardımcı, orada da koruyucu.
Kemik sağlığını koruyor. Aynı zamanda kişiyi normal süreçte sağlıklı beslenmeye yönlendiriyor aslında Akdeniz diyeti.
Evet.
Çok kıymetli. Zeytinyağı ağırlıklı. Bu arada hamura gözüm takıldı.
Evet, değil mi? Çok güzel görünüyor.
O nasıl bir hamur? O nasıl bir hamur?
<laughs> Çok güzel görünüyor.
Bağışıklık Mucizesi kitabımda sayfa kaç?
240.
Bu pıt diye kızlara soruyorum. Sayfa kaç? Bakıyorlar. <laughs> 240 mı dedin Yaren'cim?
Evet, 240.
Evet. Sayfa 240. Keyifli. Sizler bunu tatlandırıcı kullanarak da yapabilirsiniz. Çocuklarınıza aslında çok sağlıklı, keyifli ara öğün olarak da hazırlayabilirsiniz. Diyabetik kişilerin özellikle şeker problemi olan veya özel diyet programları olan kişilerin rahatlıkla faydalanabileceği bir küçük aralıktır, tatlı aralığıdır aslında. Yalnız şeye dikkat edelim. Neye dikkat edelim Yaren? Badem var içerisinde. Badem olduğu için ya evet.
Migren tetikleyebilir belki. Migreni olanlar dikkatli tüketebilir ya da fındık unu kullanabilirler mesela.
Değil mi? Mesela kaçamak, ufak bir kaçamak yapalım, tereyağı ile lezzetlendirelim dedim. Siz biraz önce başlarken de söylediğimiz gibi Hindistan cevizi yağı ya da zevke keder tabii, aynı miktarı kullanmak koşuluyla miktarlarla kesinlikle oynamayın lütfen, kitabımdaki miktarlar tam karardır. Defalarca mutfakta denemişimdir onları yazmadan önce, <laughs> hazırlamadan önce.
Canım benim.
Hindistan cevizi yağı kullanmak evet daha iyi olan. İsteyen kremayı başka bir şekilde de hazırlayabilir. Ne yapabiliriz? Hadi düşünün bakalım. Yağlı olmasın, krema olmasın derseniz ne olabilir?
Yoğurt mu? Yo, yoğurt güzel olmaz ya.
Cheesecake formatına çevirebiliriz. Hadi oradan tüyo vereyim. Cheesecake, cheesecake.
Yani yine labne, peynir.
Evet, tuzsuz.
Evet.
Tuzsuz labne peyniri kullanabilirsiniz. Yaren böyle ince ince
Evet.
Özendi, evet.
kenarları. Yaren'in çünkü aşçılık eğitimi de var ekstra olarak.
Biraz daha bastıralım.
Ha.
Ayrı bir eğitimi var Yaren'in. O yüzden de hani işin sanatını da gerçekleştiriyor bir taraftan. Çok dikkatli değil mi Kübra?
Aynen.
Çok titiz yapıyor.
Evet.
Zaten böyle zor işleri Yaren'e veriyorum.
<laughs>
<laughs> Kendim bulaşmıyorum.
Şimdi fırına koyuyoruz.
Evet ama Kübra'nın da parmakları çok yeteneklidir gerçekten. İnce işleri yaparken Kübra da sen de kendini az görme lütfen. <laughs>
Teşekkür ederim.
160 derecede ısıtılmış fırınımıza koyduk, bekleyeceğiz.
Peki.
Ne kadar pişecek?
Yaklaşık bir 10-12 dakika kadar bekleyeceğiz ama fırına göre değişebilir. O yüzden kontrollü birazcık bakarak pişirmekte fayda var.
Hmm.
Peki rahim ağzı kanseri. Bu da çok sorulan sorulardan bir tanesi.
Evet.
Nasıl önlenebilir? Nasıl takip edilmeli?
Hı hı.
Kişi orada nasıl uyanık olmalı?
Evet.
Neyi fark edebilir? Ya da çok sinsi mi ilerliyor?
Çok önemli.
Evet.
Eğer hasta kendine dikkat etmezse gerçekten sinsi ilerler, iş işten geçtikten sonra fark edilebilir. Ama aslında rahim ağzı bizim vajinal muayenede hemen çok net değerlendirebileceğimiz bir yer. Simir testi dediğimiz rahim ağzı kanser taraması testini yapıyoruz. Bir de HPV dediğimiz bu kanserin %99'una neden olan virüs var. Bunu tarıyoruz.
Evet.
Eğer sizde HPV yoksa ve şikayetiniz de yoksa 5 yıl bir daha HPV taraması testi yaptırmanıza gerek yok. Simir testiniz temizse, ilişki sonrası kanama, anormal böyle kanlı akıntılar ya da diğer başka semptomlar yaşanmıyorsa, bir şikayetiniz yoksa o simir testi sizi 3 yıl idare eder. Ama 3 yılda bir, 5 yılda bir bunların tekrarı gerekiyor.
Hı hı. Her yıl yapılmasına gerek yok, değil mi? Doğru anlıyorum.
Artık kalktı. Evet, eskiden her yıl yapıyorduk ama artık kalktı.
Hı hı.
Neden önemli?
Hı hı.
Çünkü çok önceden tespit edilebilen bir kanser. Klinik olarak kendini gösterdiği zamansa bayağı işler ilerlemiş oluyor. Yani mesela bu rahim ağzından rahme yayılabiliyor. Böbrekten mesaneye giden yol, üreter dediğimiz yol buraya çok yakından geçtiği için orayı tutabiliyor. Böbrekle ilgili şikayetler, böbrek yetmezliğiyle gelen hasta olabiliyor mesela. Ya da vajinaya yayılıyor. Çok kötü kokulu akıntı, ilişkide kanama, böyle şeylerle gidebilir.
Hmm.
Nasıl önleyebiliriz? Bir numarada tek eşli olarak önleyebiliriz <laughs> açıkçası.
Evet. <laughs> Evet, peki.
Ama eşimizin geçmişi şüpheli olabilir. Biz o yüzden kendimizi kadınlar olarak mutlaka aşıyla koruyalım. Rahim ağzı kanserinin aşısı var. Bu kanseri yapan virüsün 100 küsür alt tipi var ama en sık kanserojen tiplere karşı geliştirilmiş aşılar var.
Evet.
Bunlarla genç kızlarımızla özellikle başlayacağız çünkü genç yaş grubunda.
Kaç yaşta başlıyor hocam?
18 itibariyle hemen yapılabilir. Daha küçükleri de öneriliyor aslında. 9 yaş itibariyle de ediyor ama ben kendi kızımı 18'e gelince yapacağım. O yüzden 18 itibariyle yaptırılabilir. İlk ilişki öncesi.
Peki aşılama süresi nedir? Hani başladı.
3 doz yapılıyor.
Hı hı.
1 ay sonra ve 6 ay sonra yapılıyor. Ve bunun bayağı koruyuculuğu da sağlam.
Mesela yaptırdım ben bu sene diyelim ki 3 doz yaptırdım. Sonra bir daha ne zaman tekrardan?
Gerekmez.
Bitmiş midir o?
Evet, bitmiş olur.
Ömür boyu dozu gibi.
Evet, ömür boyu koruyuculuk.
Gibi değil öyle sanırım. Öyle değil mi?
<laughs> Evet, öyle.
<laughs> Ömür boyu dozu.
Öyle. Bir de prezervatif kullanılacak.
Evet, çok güzel bir bilgi. Evet.
Yani eğer aşı olmadıysanız, işte benim yaşım geldi 40'a 45'e şu anda aşı olmak istemiyorum.
Hı hı.
O zaman da prezervatif kullanılacak mutlaka, ilişkilerde bizi zararlı mikroplara karşı koruyacak. %100 değildir koruyuculuğu ama yine yüksektir prezervatifin. Sadece HPV'ye karşı değil, işte genital uçuğa karşı,
Evet.
sifiliz yani gonore, işte bu tarz böyle diğer cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı bizi prezervatif koruyacak. Ama aşı mutlaka olunsun.
Ama hocam mesela kadın korunuyorsa erkeğin de yine prezervatif kullanması gerekiyor mu?
Gebelikten korunma ayrı ama kadını cinsel yolla bulaşan hastalıktan korumak için prezervatif gerekir.
Yani burada o zaman kesinlikle yıldızlı bilgi erkeklerin prezervatif kullanmasının bu açıdan, ya eşini korumak açısından çok önemli olduğu.
Evet. Tabii tek eşlilerse, hanım zaten gebelik için korunuyorsa burada gerek yok.
Hı hı. Evet.
Ama işte her zaman durumlar öyle olmayabiliyor.
O zaman sonuçta hanımlarımızın çok daha dikkatli, evet, kadınların dikkat etmesi gerekiyor.
Biz kendimizi kadınlar olarak biz kendimizi koruyacağız. Kimsenin inisiyatifine kendimizi bırakmayacağız.
Elbette, elbette. Peki,
Feminist bir yaklaşımla geldim bu konuya.
evet. <laughs> Ama evet, bu yaklaşımınızı destekliyorum dermişim. <laughs>
Ama ne kadar erken tespit edilirse, tüm kanser türleri için öyle, o kadar önemli.
Hı hı.
Bazen virüs olur, HPV virüsü tespit edilir hastada ama simir temizdir. Hücresel bazda hiçbir değişiklik yaratmamıştır o virüs. Onun temizlenmesi, vücudun o virüsü yok etmesi ihtimali daha yüksek. Ama bunu neyle anlayacağız? Hasta takiplere gelecek, öyle anlayacağız.
Evet. Peki genetiğin etkeni nedir rahim ağzı kanserinde?
Orada çok şeyi yok. Bu virüse bağlı.
Hmm.
Yani eğer sizin genetiğinizde böyle bir kansere yatkınlık varsa, sadece rahim ağzı kanseri için konuşmuyorum ama.
Herhangi bir kanser için.
Mesela ailenizde işte atıyorum amcanızda akciğer kanseri var, öbüründe işte dayınızda lenfoma var, birinde lösemi var.
Evet.
Yani sizde bir ailevi yatkınlık var. Siz o virüsü aldığınız zaman bunun kansere çevirme ihtimali daha yüksek oluyor. O zaman ne yapacağız?
Hı hı.
Sıkı takip.
Peki bir soru daha gelmiş. O da çok önemli bir soru. Adet düzensizliğim var, bebeğim olmaz.
Olur olur. <laughs>
O da <laughs>
Demin konuştuk. Mesela en sık.
Yani bu endişe çok fazla.
Evet, evet tabii ki.
Adet düzensizliğim var, yumurtam kaliteli değil herhalde, benim bebeğim olmaz.
Evet. Evet. Şimdi polikistik over mesela en sık adet düzensizliğine yol açan şey polikistik overdir. Onun da çaresi kaliteli beslenme, kilo verme, yumurtlamanın kendiliğinden geri dönmesidir.
Evet. Evet.
Ama tabii bazı hastalarda özellikle işte yaş ilerledikçe yumurta kapasitesi azalmıyor mu? Azalıyor. Kalitesi düşmüyor mu? Düşüyor. Onlarınkinde Yine tabii yardımcı üreme teknikleri, işte bizim verebileceğimiz bazı ilaçlar üremeye yardımcı. Artık çocuk sahibi olmak eski dönemlerdeki gibi zor.
Bir de bir noktayı aydınlatabilir miyiz hocam birlikte? Anneler, yani anne adayları hamilelik sürecinde kaç kilo almalılar?
Hı hı. Mesela hani ortalama Türk bayanı böyle 1.60-1.70 arasında boyu olan bir Türk kadını yani 12 ile 15 kilo arasında alması normal.
Evet.
Daha az alsam olmaz mı? Herkesin şeyi o, hayali o.
Evet, evet, evet.
Ben bunu 9 kiloyla bitirsem doğumdan sonra fiti fit çıksam.
Evet.
Olur ama kontrollü olur. Yine bir diyet desteğiyle olur. 9'un altında yani 7 ve 6 kilo almak gebelik süresince erken doğum riskini arttırıyor. Düşük doğum ağırlıklı bebek riskini arttırıyor. Yani bir miktar kilo tabii ki alınacak. İşte 9-12 arası diyet desteğiyle ise anne bir şey kaybetmeden tamamlıyorsa çok iyi olur. Normali 12-15, daha uzun bayanlar 15-20 arasında da alabilir.
Evet.
Ama
Dolayısıyla da aslında çok kilo almak hamilelik sürecinde marifet değil sevgili seyircilerimiz, sevgili danışanlarımız.
tabii tabii.
Evet, lütfen.
İki kişilik beslenmeyeceğiz sonra.
Evet, evet, lütfen iki kişilik beslenmeyeceğiz. Çünkü bebeğiniz zaten gerçekten güzel besleniyor içeride. Buna hiç endişeniz olmasın. Hocam ağzınıza sağlık diyorum.
Sizin de efendim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok keyif aldık.
Verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ne oldu tatlımız? Tatlının da tabii tadına bakacağız şimdi.
Mis gibi koktu. Aa evet. Bakacağım, bakmadan gitmem.
Çok az zaman.
<laughs> Evet, nasıl gidiyor Yarencim?
Pişmek üzere. Olmuş olmuş.
Oo, süper Yaren, çok güzel görünüyor. Evet, mis gibi şimdi böyle nar gibi kızarmış şekilde çıkacak badem.
Elinize sağlık.
Sırf bademden hazırlanmış, blenderdan geçirilmiş, bademden hazırlanmış yapımız. Şimdi normal koşullarda bu böyle düşünülmez Başak'cığım. Hani ben bademi rondodan geçireyim de bu badem böyle bana hamur olsun, turta hamuru olsun diye kimse düşünmez mesela.
Evet, hamur yapayım da. <laughs> Evet. Bakar mısın nasıl güzel.
Oldu, turta hamuru oldu, gördün mü?
Evet.
Un yok, 1 gram un yok içerisinde. Ve kıtır kıtır şimdi. Tabii birazcık azıcık soğuması gerekiyor.
Aynen.
Biraz soğuyacak ki bizim kremamızı alt üst etmesin tabii bir taraftan da.
Maşallah maşallah çok güzel oldu.
Evet.
Nefis kokuyor.
Muhteşem görünüyor değil mi Yaren?
Aynen çok güzel gözüküyor.
Evet.
Bu vişneleri biraz süzeceğiz ama üzerinde çünkü rengini, suyunu çok bırakmasın.
Bizim vişnelerimiz tabii ki mevsiminde değiliz. Süper fresh, onu söyleyeyim ama siz başka süper fresh orman meyveleri falan da kullanabilirsiniz. Ahududu kullanabilirsiniz, böğürtlen kullanabilirsiniz üzerine.
Elmalar olabilir değil mi Yaren'cim?
Evet, kesinlikle.
Çeşit çeşit artık muz kullanabilirsiniz.
Rengarenk.
Ne seviyorsanız karıştırarak kullanabilirsiniz süsleme aracında. Yeliz'in diyeti olduğu için.
Kameraman gene yiyemiyor değil mi hocam?
Efendim?
Kameraman gene yiyemiyor galiba.
<laughs> Ay sen de tadına bak Yeliz'cim bugün artık ya. Bir tane şey olsun, kaçamak olsun öyle.
Bir kilo vermiş zaten bence bakabilir. Ödül.
Toplam 7 kilo verdi.
Onu söyledi evet, başta verdim dedi, bugün de vermiş.
Ama diyetisyenim izin vermezse yiyemem.
Ama verdi az önce. Verdi. Rende demiyor.
Evet.
Rendelendi bu arada.
Evet.
Neyse koyduk.
Teşekkür ederim.
Getirin. Evet. Buyurun efendim.
Hmm. Çok güzel olmuş. Pastacı kreması gibi. Zaten altında lezzet de çok hoş. Bravo.
Müge ile sağlıklı tariflere hoş geldin Başak.